Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün bir videoda gene beraberiz. Bu tabii bir kısa bir video olacak. Videoma başlamadan önce geçen videomda olan yorumlara çok teşekkür ederim. Hatta beni destekleyen kardeşlerim işte ölmeden önce değerini bilelim falan falan yazmışlar, sağ olsunlar. Böyle abonelerimi yükseltmeye gayret edenler, işte hep beraber yapalım bu işi, işte destek olun falan, sağ olun. Kim elinden ne geliyorsa yaparsa hepsine teşekkür ediyorum. Yapan yapmayan. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi ben bugün ne yapacağım ya? Bu görmez adam bugün ne yapacak? Hadi bakalım ne yapacak? Şimdi herhangi bir planım yok. Benim böyle bir doğaçlama yapıyorum biliyorsunuz. Bazen tam yapabilirim, tam yapmayabilirim, aksaklıklarım olabilir. Ha, yalnız dur, şu şeyi pozisyona getirelim. Göreceğiniz gibi olsun. Evet. Evet. Şöyle olsa bir şey olmaz herhalde. Şimdi ne yapalım bugün? Evet, şuraya takalım kağıdımızı. Biliyorsunuz düz takmak gerekiyor. Düz takmazsan yaptığın şey de yamuk olur. Evet, dur. Girmedi şuraya ya. Dur bakayım niye girmedi? Şöyle yaparsak. Heh. Heh, şimdi girdi. Oldu şimdi. Tamam efendim, tamam. Hadi sıkalım şunları. He, şöyle yan çevirelim. Ne yapıyoruz bugün? Bugün Aa, bugün bir at çizmeye çalışayım. Ama ben böyle bir şey yapacağım deyince dört dörtlük ben bunu tamam yapacağım demiyorum. Yani ne çıkar belli olmaz. Onun için hiçbir zaman ben yani hatasız yapıyorum diyemem. Ne çıkacağını bilmiyorum çünkü. Şimdi böyle başlayalım bakalım. Bu ne biçim atsa böyle. <laughs> Şimdi siz bakıyorsunuz bu ne yapıyor böyle diye. Bir görmez insan, yani görmez bir kişi nasıl at çizer? Bakın, görmenin, yani dokunmanın nasıl görmeyle eşit bir gücü var. Şimdi şuradan kuyruk, şöyle kuyruğumuzu da yaptık. Yani kuyruğumuzu yaptık değil, benim kuyruğum değil bu. Atın kuyruğu. <laughs> Kuyruğumuzu da yaptık deyince. Şimdi ne yapıyoruz? Efendime söyleyeyim, kafaya geldik. Kafa burada. Buradan biraz saç gösterdim şey. Saç şeyini gösterdim de azıcık. Evet, şimdi gözünün yeri burada, burası burada olursa ağız, göz şurada mı olur? Tam şurada olur. Gözünü de yaptık. Evet, şimdi bu bakalım şöyle bir gövdeye de ona göre belki kafa şey olmasın ya. Boynunun şu kasını gösterelim. He, şimdi şuradan bir çizgi çekelim.
Şimdi öyle bir şey ki boyutu tam görmem lazım. Gövdeyi oturtmam için. Gövdeyi tam göremezsem biraz zor. Mesela şurayı şöyle belirteyim. Şurayı da belirteyim. Heh, şimdi kafa burada. Tam dörtlük, dört dörtlük olmayabilir. Şimdi söyleyeyim yani. Evet. Evet. Şimdi biraz biraz sanki olmaya başladı gibi ama dur şimdi burayı şuradan başlıyor ayak. Uzun yapmayalım. Fazla öbüründen uzun olmasın. Dur şimdi şunu belirtelim yerini. Heh. <laughs> Bol paça. Bol paça at oldu. Evet. Şimdi heh, şöyle yaptık. Dur şimdi şu bir tane ayak, bir tane şöyle yapalım. Heh. Şöyle bir ayağını kaldırmış şöyle, bir ayağını da şey. Bu oldu mu acaba ya? He? Ha, şurada bir <laughs> ayak daha var. O da şöyle görünsün bari. Ne yapalım? Böyle görünsün de şuradan şöyle görünsün.
Bir ayakta öyle gösterdik. Belki yani orantılar biraz şey olabilir. Yani buna çok ince çalışmak lazım. Hassas çalışmak lazım. Yani bu kadara kadar şöyle biraz gölgelendirelim şöyle. Şöyle biraz gölgelendirelim. Fazla da bir uzun olsun istemiyorum videoyu. Bu atı giydirebilirim de esasında. Yani giydirebilirim ama mesela onun şuradan mesela şöyle bir şeyi vardır. Şöyle bir şeyi vardır onun böyle üstüne binme. Hatta şuradan da şöyle bir oturma yeri falan. Şu karnından şuradan bağlanır o. Buradan bağlanır. Ondan sonra bu şeyi mesela şu göğüs kısmından nasıl oluyor? Ha, göğüs kısmından böyle gelir bir çizgi. Şöyle gelir. Şöyle. Bak şöyle gelir. Ondan sonra şuradan şöyle gelir. Şuradan döner. Şuradan şöyle döner. O çizgiyi de yaptık. Evet. Bir de şeyi vardır onun. Şuradan ağzının kısmından şöyle gelir. Buradan da şey böyle ne diyorlar ona? Hani tutuyor ya kafasını sağa sola sağa sola gitsin diye falan böyle. Buradan şey yapar o. Elinden şuradan çeker. Evet. Bir de ne vardı? Bir de bunun gözlüğü vardır. Şeyi vardır. Şu alnının burada şöyle. Şöyle gelir de o. Şöyle gelir. O sonra bu tarafa doğru ama şimdi gözlük yaparsam gözü kapanmasın ya. Boş ver, yapmayayım. Başının üstünden gelir şuradan böyle. O atarlar onu böyle başının üstünden şuradan atarlar öyle.
Ya yanlışım yoksa tabii. Öyle bir şey. Vallahi arkadaş. <laughs> Şimdi göstereceğim size de. Şimdi önce şöyle bir göstereyim. İnşallah bir hata ya da bir orantı belki tam olmayabilir ama şimdi şöyle bir göstereyim. Şimdi de şöyle göstereceğim. Evet, şimdi de şöyle göstereyim size. Kafa nerede? Kafa bu tarafta. Dur, yanlış tutmayayım da. Heh, tamam. Şöyle. Bakın. İşte bu. Yakın yaparsam herhalde tahminime göre tam göremezsiniz herhalde ama şöyle yapar. Nerede kağıt? Heh. Gitmiş kağıt o tarafa. Heh. Şimdi şöyle tutarsam tam olarak görürsünüz. Evet. Bugün de bunu çizdik. Abone olun bana. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin yorumlarınız ne olursa olsun yapın. İyi veya kötü. Ben ne kadar yorum yaparsanız o kadar daha çalışmalarımı güzelleştirmeye bana faydası olur. Onu söyleyeyim size. Hem siz yorum yapınca bana bir güç geliyor böyle. Böyle kabarıyorum falan böyle. <laughs> Koltukları hoşuma gidiyor. Evet. Aa dur. Ha siz beni tamam düzeltmişim ya. Düzelttim mi diye bir de bakıyorum. Şimdi çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.